Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün cevizlikteyiz. Cevizlerimizle biraz uğraşacağız. Yerimiz Şebinkarahisar Giresun Tamzara Mahallesi. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Arkadaşlar şu yandaki ceviz, önümdeki tam şu ağaç kiraz, bu üzüm, bir adet var üzüm. Elmaları görüyorsunuz. Şu da kızılcık. Kızılcığım arkadaşlar daha yeni oldu. Kızılcığı biliyorsunuz. Bakın. Şu güzelliklere bakın. Şimdi bunu toplayacağız. Mermelat yapmıyoruz ama şeyini yapıyoruz biz. Kışın hoş suyunu yani kaynatıp suyunu içiyoruz. Bizim kızılcıklar aşılı gibi, yani aşılı değil. Bunlar biraz daha şey. Aşılılar daha farklı. Biraz daha büyük oluyor. Bu kendiliğinden yetişme. Bu kızılcık ağacı satın aldığımda vardı. Çok güzel arkadaşlar. Baksanıza şunun rengi. Rengarenk. Bu bölgenin kızılcığı da güzel olur arkadaşlar. Tavsiye ederim yani. Bu dönem tam bizim kızılcık mevsimimiz. Güzel de pazar payı var. Toptancılar geliyor, alıyorlar. Kilogram 10 lira bu sene. Buradan toptan satış fiyatı. 9, 10, 11 o civarlarda. Arkadaşlar şimdi burada havuzumuz var. Bu havuz aşağı tarafı suluyor. Buradan aşağıyı suluyor. 40'lık boruyla çıkış veriyorum. Oradan damlamayla birlikte gidiyor. Burada böyle bir vanam var. Bu vanayı kapattığım zaman üstteki borudan cevize bağladım. Buradan buzdolabına akıyor. Buzdolabından da buradaki cevize sulama sistemini görüyorsunuz. İşte buradaki cevizlerime buradan böyle dağılıyor. Yani havuzun üst kısmını böyle suluyorum. Buzdolabından suluyorum havuzun üst kısmını. Havuzun alt kısmını da normal havuzdan suluyorum. Havuzum çok büyük değil. Turan amca yaptırmış. Bu buzdolabını ben koydum sulama sistemini yaparken. Eski buzdolabı hurdacıdan almıştım.
Depo çıkışı taktım. Oradan bir 5 metre getirdim. Oradan da çıkışları verdim. Damlama sulamanın. Normalde biz bu ayda sulama yapmıyorduk arkadaşlar. Ağustos 15'te cevizin suyunu kesiyorduk. Ama bu yıl çok sıcak. Çok sıcak olduğu için başlarında da meyve var. Sulamadığınız zaman cevizin kalitesi düşüyor. Normalde burada bu cevizin yaprakları sararıyordu. Dökülme noktasına geliyordu. Bakın arkadaşlar. Bayağı güzel yani büyüklükleri. O da bak, cevizlerin bakımları güzel. İşte hayvanımız var. Gübresini getiriyorum, atıyorum. Baharın çapasını yapıyorum. Damla sulamamız var. Damla sulamamızda suluyoruz. Zaten şeyimiz yok arkadaşlar. Benim suyum çok yok. Suyum çok, çok olmadığı için anca yetiyor suyumuz. Cevizlerimizde de işte bir miktar don vurmuştu ama yine de iyi. Çok şükür. Bazı ağaçlarda güzel var, bazılarında hiç yok. Hepsi şebin ırkı. Bizim şebin ırkı lezzetli olur. Hafif küçük olur. İçi beyaz ve yağ oranı fazla olmasından lezzetli olur. Şebin ırkının öyle bir özelliği var. Yerli ırk ceviz. DNA'sıyla falan oynanmamış. Tavsiye ederim sizlere de yani. İnşallah işte bir aya da hasatına başlayacağız. Arkadaşlar bakın şu cevize damlamıyor. Bu hatta yaklaşık 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane ceviz var bu hatta. Gördüğüm kadarıyla son ikisine damlamıyor. Şu son ikisine damlamıyor. Suyum yetmiyor yani. Düşünün ki şu boru kadar suyum yok. Tam boru tam dolu gittiği zaman hepsini suluyor normalde. Şimdi buradan musluklardan kapatacağız. Tek hattı açık bırakacağız. Burada 3 tane musluğum var. Şimdi bunu suladım. 2 saat taktı buna. Kapalı. Şimdi bunu da kapatacağım. Bunu da kapatayım. Şimdi tek hat çalışıyor.
İnşallah şimdi sular. Sulamazsa ileriye bir musluk koymam gerekiyor. Şimdi takip edeceğim. Yani kestiğim hat buydu. Zamanında hat uzun diye işte bununla şuradaki cevize ayrı bir hat çekmiştim. Bunlar iyi hat sulanmışlar. Şimdi kapattım. İleriye gider. Bakalım damlayacak mı? Arkadaşlar bu sene çok sıcak ya. Gerçekten. Bunaltıcı sıcaklar var. Rahatsız ediyor bayağı. Ağaçlar da yaprakları büzüşmeye başlıyor. Yani normal sararma değil yani. Yaprağı büzüşmeye başlayınca meyvesine de gitmiyor bu sefer. Bakın bunlara halen bak yeni yeni gelmeye başladı. Musluğu kestiysek orayı buraya gelmeye başladı ama halen buraya gelmiyor. Büyük ihtimal şimdi buraya da gelir. Arkadaşlar cevizi taş seviyesinden sulamanız gerekiyor. Ben de boruların taş seviyesinde. Yaklaşık 10 ile 15 arasında boru döşedim işte altlarına. Buraya yeni damlamaya başladı. Bakın. Bakın yeni damlıyor. Ne güzel damlıyor. Damla sulama sistemim olmasa ben kesinlikle suyu yetiştiremem. Şu kiraz da kurumuş arkadaşlar. Hatta bir problem var, çözemedim ama problem de yok. Bir su kaçağı olsa bir yerde. Bak burası daha güzel damlıyor bak. Burası daha güzel damlıyor. Daha fazla damlıyor. Islaklıklarından belli. Bu da aşladığım bir ceviz arkadaşlar. Yaklaşık 3 yıl önce aşlamıştım. Bakın gövdeyi tamamlamak üzere. Aşın önemli olan şurası kapatacak. Şu Burası çürümeden, yani gövdesi çürümeden bunu kapatırsa daha güzel olur. Ben bunları ilkbaharın ayrıyeten bir de su tut sürdüm. Çürümesin diye. Suyu alıp çürümesinler diye. Şurada da bir tane, biliyorsunuz bu ağaçlar çiviyle yapılıyor. Çivi atıyorlar. Şuralardan kapatmış. Bayağı kapatmış. Bu yakında kapatır. Ben bunu aynı zamanda da ilkbaharında budamıştım. Bakın başına kadar güzel oldu. Bu ceviz gidikti. Ondan dolayı bakın yapraklar gür, yemyeşil. Bu sene çok bir ceviz yok. Çok cevizim olsaydı arkadaşlar bu sene bereketli olacaktı. İşte bu tam direndiğimiz yer. Tam buradan şöyle buradan yukarısı buzdolabı. Buradan aşağısı havuz. Bu kadar cevizin yerine tut olsaydı, beyaz tut. Bu yıl pekmez yapıp satmaktan yani cevizden kat kat karlıydı. Böyle de bir gerçek var arkadaşlar. Ceviz verirse çok iyi ama böyle don olayları fazla yaşanıyor son 2-3 yıldır. Mesela geçen yıl bayağı yaş tamamen gitmişti. Bu yıl %50, %60 civarında bir don oldu. Yani ürünümüzün %50'si veya 40'ını anca alabildik. <clears throat> Dolayısıyla kazanç kaybına uğradık. Yine de ben tut diktim. Bir tane şurada vardı. Bir şu tut. Şunu ben diktim. Aşağıya diktim. 4 tane tut diktim toplamda. İşte buraya da tahmini işte bir 5-6 tane daha dikeceğim. Şu araya arkadaşlar. Şu araya tutluk yapacağım. İşte kirazlar var. Kirazlar da çok büyümüyor. Şurada 3 tane şey var. Ceviz var. Bunları da büyük ihtimal gelecekte kaldırırız. Cevizin kazancı böyle giderse kaldırırız. Buraya da kum döktüm arkadaşlar. Çamur oluyordu. Bir de traktörle bol miktarda geçiyordum. Boru geçiyor alttan. Damlama sulamanın. Onun üstünü kapatmaya sebep. Bu çamur olmayan kum. Geçen yükledim. Boş geliyordum motorla. Dedim getireyim burayı kapatayım. Burada da iki tane de kulübem var. Cevizliğiniz varsa böyle kulübeler şart. Ceviz sirkeleme şart. Falak etme şart. Arkadaşlar. Cevizlerim bu sene çok iyi. Geçen yıl bu çok kötüydü. O da ürün olmadığı halde yapraklar erkenden döküldü. Geçen yıl suyum hiç yoktu. Sulayamamıştık. Evet arkadaşlar, kendinize dikkat edin. Görüşmek dileğiyle. Tarlamızın ceviz sulamasını hallettik bugün de.
Bu yılki son sulamamız bitiyor bundan sonra. Çünkü 3-4 gün sonra sıcaklıklar düşüyor. Ondan sonra çok daha problem yok. Diğer bahçem var, oraya sulayacağım ve bitiyor. Kendinize dikkat edin arkadaşlar. Hoşça kalın.